Gel.
Gelebilir miyim?
Gel Nesrin.
Eşya bakmaya çıkmıştım da gelmişken seni de göreyim istedim.
Öyle mi? Bir şeyler bulabildin mi bari?
Yani öyle bir iki bir şey baktım işte.
Aslında gelmen iyi oldu biliyor musun? Ben de tam yemeğe çıkıyordum. Birlikte gidelim mi?
Allah Allah, şaşırttın beni.
Niye?
Yani şu ana kadar hep benim zorlamamla bir yerlere gittik. Beni ilk kez sen davet ediyorsun.
Ama her zaman bir tarafın daha mantıklı olması gerekiyordu değil mi? Yaşımdan dolayı da o da bendim her zaman.
Ne var canım senin yaşında?
Neyse. Nereye gidelim yemeğe?
Ya şu geçen gittiğimiz sokak köftecisi var ya, oraya gidelim mi?
Olur, gidelim. Her zaman küçük şeylerle mutlu olmasını bilen insanları çok sevmişimdir. Hadi.
Merhaba Zeynep.
Merhaba Nesrin.
Merhaba Zeynep.
Merhaba Kerim Bey.
Ben hemen geliyorum.
Tamam.
Ya sen salak mısın? Ne diye gidip Beren her şeyi anlatıyorsun?
Doğru konuş Nesrin. Zaten Beren Hanım her şeyi öğrenmişti. Resmen sordu bana ya.
E ne yapacağız şimdi? Kadın parasını geri istiyor. Veremezsek rezillik çıkacak. Kuzenin de işinden olacak. Bravo.
Hmm. Nesrin, bu köftenin tadı gerçekten hiç tesadüf değilmiş.
Hı?
Diyorum ki köfte çok lezzetli. Aynı geçen sefer yediğimiz gibi.
Evet. Kerim,
Vay be, bu kız bu herifi gerçekten kafalamış.
senleyken o kadar mutluyum ki. Yanından hiç gitmek istemiyorum.
Nesrin, yarın akşam birlikte bir yemek yiyelim.
Olur.
Sen benim nefesimi kesiyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.